Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aksiyon kameranızı nasıl bir webcam olarak kullanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bunun için S J Cam'in aksiyon kamerasını kullanacağım. Bende S J Cam totem modeli var. Bu kameranın tanıtımını kanalımızda izleyebilirsiniz aynı zamanda. Kameranın mini B girişinden kutunun içinden çıkan kabloyu takıyoruz. Benim bilgisayarımda gördüğünüz gibi herhangi bir webcam yok. Bu yüzden bu bilgisayarın bir webcam'e ihtiyacı oluyor bazen. Ben de bu şekilde webcam ihtiyacımı karşılıyorum. Görüntüyü sabit şekilde daha iyi alabilmem için altına bir tripod takıyorum. Tripodu istediğim bir şekilde masamın bir köşesine koydum. Kameramız açıldı. Şimdi bize iki tane şey soruyor. Birisi depolama alanı, birisi de P C kamera. Hangisini kullanmak istiyorsun diyor. Eğer depolama alanını seçerseniz burada aksiyon kamerasının S D kartından direkt bilgisayarınıza görüntü aktarımı yapabilirsiniz. Ama P C kamerası seçerseniz bu kamerayı webcam olarak kullanabilirsiniz. Buna bastığım zaman P C kameraya geçti. Kamerayı istediğim şekilde sabitledim. Gördüğünüz gibi herhangi bir sürücü kurmadım. Direkt otomatik kendi kuruyor. Kamerayı açtığımız zaman görüntüyü direkt buradan aktarmaya başladı şu an. Görüntü kalitesine gelecek olursak eğer, gerçekten çok iyi bir görüntü kalitesi var. Yani kameranın neredeyse bütün performansını aynı şekilde bilgisayarınızdan da alabiliyorsunuz. Bugün sizlere aksiyon kameranızı nasıl bilgisayarınızın kamerası olarak kullanabileceğinizi gösterdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.